Arkadaşlar ikinci hesabım böyle. Setlerim. İnceleyin, inceleyin. Böyle arkadaşlar hesabım benim. Kaslarım bayağı var arkadaşlar hesabımda. Gözlüklerim böyle. Maskem de böyle. Kıyafetlerim böyle. Çantalarım böyle. Süslemelerim böyle. Daha çok var arkadaşlar. Sonra atlarım böyle. Arkadaşlar bu arada giriş yapmayı unuttum. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Memleketi kurtaracağız.
Bakın arkadaşlar. Böyle işte. Emojilerim böyle. Ben Arda, zaten tanıyorsunuz yine arkadaşlar. Seslerim böyle işte. Uçaklarım böyle. Böyle. Böyle böyle işte arkadaşlar. Bombalarım böyle. Silahlarımı da göstereyim. Böyle çeşitli altı tane A K M'im var. altı M dört A bir. Scar dokuz. Oo, bunu ne ara çıkarmışım lan? M dördüm böyle. Grozan böyle. Avuk da böyle. U B S de böyle. Bu da böyle. Böyle de böyle işte arkadaşlar. Bu da böyle. Keskin nişancılarım dokuz tane. M dördüm üç. A V M iki. bin doksan dört dört. Mosin Nagant işte iki. Nişan tüfek üç tane S K S, V S S üç tane, Mini yedi, M K bir, S L R üç, O B iki ve M K bir.
Arda bir sussan artık bir.
Hafif makineli Uzi yedi tane, U V P sekiz tane. Büyüktür. Buna da on U C uğurlu P U B G sandığından çıkardım.
Arda sus.
on U C böyle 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 yükseltebilir iki seviye. on beş tane tava. Sonra arabalarım böyle.
Sedan. Motosiklet. Bagiler. Tekne. Diğerler. Böyle arkadaşlar. Partnerliğimi de göstereyim. Böyle arkadaşlar. Arkadaşım da.
Vardın. Vardın mı?
Bakın size partnerliğimi göstereyim. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Ha, az kaldı.
Klanıma gelebilirsiniz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Ha,
Sonracığıma size
anlamadım.
böyle göstereyim. Bu kadar var. Üstün başarı vazgeçme eski toprak.
Allah Allah.
C S üç S yedi az. Böyle mükemmeliyetçi güvenilir.
Allah Allah. O kadar kalabalık yani.
Avatarlar böyle.
Gene ha?
Çerçeveler
Aynı yer mi yoksa melek var kimse mi?
böyle.
Anlıyorum. Bugün bayağı bir kaza üstüne kaza yani mübarek.
Birinci kartı böyle. Böyle.
Evet. Anladım.
Hesabım eski arkadaşlar.
İyi bakalım. Hissesini alamıyorum, hadi varın da ararsın artık.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.